Merhaba arkadaşlar. Ee, epeydir düşünüp nasıl size yardımcı olabilirim diye bu konuda. Ee, şöyle ki teknik uzun hava açışları makamsal tabii. Her makam farklı e, notasyon sistemi olduğu için ona göre açışlar oluyor. Tabii de makamdan makama geçişler var uzun havalarda. Onu ayrı bir video yapacağım. Şimdi size sırasıyla bazı kısa kısa örnekler vereceğim ve sizler onu genişletebilirsiniz. Örneğin Hüseyni makamında bir eser çalacaksınız. Sahneye oturdunuz veya evinizde, odanızda, arkadaşlar arasında. Önce bir ısınma turu diyoruz biz buna. Sahneye oturduğumuzda oranın atmosferini, havasını, biraz da kendimizi rahatlatmak için şey yaparız, yani bir açış yaparız. O açışa göre de seyri vardır ve seyrine göre de türkümüzü bağlarız peşine. Sahneye oturduğunuz zaman, oturmadan önce herhangi bir yarışmaya veya bir sahneye falan çıktığınızda on on beş dakika önce küçük de olsa bir tatlı bir şey alın. Çünkü heyecanınızı yatıştıracaktır mutlak. Tatlının heyecanı düşürme bir özelliği vardır. Küçük bonbon dediğimiz, şeker dediğimiz çok değil tabii çünkü ses tellerinizi de rahatsız edebilir. Neyse, kısaca e, değindim buna. Şimdi şöyle, Hüseyni makamı neydi? İşte sol, la, si bemol iki, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. Uzun havada şimdi notasyon olmaz, serbesttir. Herkesin duygusu farklıdır. Herkes gözyaşları aynıdır ama farklı ağlama tarzı vardır. Herkesin farklı gülmesi vardır. Onun için e, müzik de öyledir. Duygunuza göre açış yaparsınız. Şimdi ben diyelim ki üç dört seslik bir eserle gireceğim sahneye. Örneğin La birinci ses, Si iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç dört seslik bir eser veya mi'ye kadar beş sesli bir eser çaldığım zaman beş sesli eserle dört üç ses fark etmiyor. Bunlardan bir girdiğimiz zaman şöyle bir açışla girebilirsiniz. Örneğin üçlü, üçlü aralık kullanın. So, örneğin sol, si bir üçlü aralıktır. Sol bir, la iki, si. Do, re, sol, si, re. Yani harmonik sesler, arpej sesleri kullanın. Örneğin aldınız elinize sol, si, do, re yaptım.
Bu uzun havalarda triller çok önemlidir. Tezene fark etmiyor. Genellikle tezeneyi yukarıdan aşağı kullanırız. Çünkü neden? Güçlü çıkması lazım. Yukarıdan vurdum, ilk önce bamlar tınlar. Devam ediyorum. Şurada R L de besleyebilirsiniz. Yoncalar biçildi mi? Mor çiçek seçildi mi? Bu nasıl dünya böyle, sevgiden geçildi mi? Bu nasıl dünya böyle, sevgiden geçildi mi? Örneğin böyle bir şey. Türkünün ikinci kıtasından hatırıma geldi, girdim. Ee, Serçe kuşu serçecik biliyorsunuz, öyle bir ezgi. Lütfü Gültekin'in bestesidir. Sevgili Lütfü abime de sevgiler. Ee, umarım dönmüşsündür. Şimdi diyelim ki beş sesten değil de yedi sesten çıkacaksınız. Yani bir oktav. La, si, do, re, mi, fa bu şekilde yapabilirsiniz. Yani burada direktmen re'den de bir açış yapabilirsiniz. Şöyle hiçbir şey yapmazsınız. Direktmen bakın.
Yani ne yaparsanız direktmen sadece çok sakin olmanız lazım. Bakın buradan re, fa üçlü gittim. Şimdi oktav üstüne gidiyorum. Bakın buradan geçiş sağladım. Geçiş sağladım. Buradan karara geldim. İstersem tekrar buradan devam edebilirim. Bakın alt tele vuruyorum, orta telder sol do.
Yani oktavdan çıkabilirsiniz, oktav üstü çıkabilirsiniz. Buradan başlayıp aşağıya gidebilirsiniz. Şuradan Si do örneğin rahmetli sevgili Kıvırcık Ali'nin hele kardeş buradan yapıyor, şuradan. Yani doğudan aldık. İşte burada örnekler olabilir. Örneğin diyelim ki başka bir esere gireceksiniz. Yine oktav civarında olur. Buradan da başlayabilirsiniz. İşte ha, uzun havalarda şunu söyleyeyim. Çıkışlarda fa diyez alırsınız. Dönüşlerde natürel. Bu çok önemlidir. Neyse yani bu Hüseyni'de aslında o kadar çok örnek var ki herhangi bir eseri elinize aldığınızda diyelim ki o eserin içerisinde e, bir yeri cımbızlayabilirsiniz. Ne olabilir? Tanıdığımız eserlerden biri İşte kimse bana yaran olmaz, yar olmaz, insana muhabbet duydum duyalı. Türküyü bilmiyorum, biliyor musunuz? Kimse bana yaran olmaz, yar olmaz. Örneğin melodisi bu. İnsana muhabbet. Buradan bir melodiyi alıp onu daha da yaygınlaştırabilirsiniz.
Böyle açış yaptan sonra işte kimse bana yaran olmaz, yar olmaz. Mertlik hırkasını giydim, giyelim. Dünya bomboş olsa bana yer kalmaz. İnsana muhabbet duydum, duyalı, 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 dost. İnsana muhabbet duydum, duyalı, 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 dost. Yani şu, bak burada alt tel Re'ye vuruyorum. Orta do'yu buradan orta şeyde çarparak çekerek do sol olarak dolduruyorum. Yani uzun havanın olmazsa olmazı tiril, çarpma, çekme, tezeneyi seri bir şekilde çoğu kez yukarıdan aşağı vurarak alınır. Yani bu benim tespitlerim böyle. Tabii herkes farklı yapabilir. Uzun havanın en büyük özelliği tezeneyi sabırla ve seri bir şekilde kullanmak, parmakları çarparak çekerek e, ve trilleyerek. Gezinti, yani rahat olun. Hani bir insanın bir işe gitmesi vardır. Bir de şöyle çıkayım bir gezeyim e, hali vardır. O şekil düşünün. Çünkü insan üretisidir. Evet, Hüseyni makamında ya o kadar çok çeşit var ki buradan girebilirsiniz, buradan girebilirsiniz. Yani dörtlü sesler, üçlü sesler, beşli sesler olabilir yani. Bir sürü özellikleri var. Yani şuradan da girebilirsin. Ya bakın sol. Nedir? Orta boş. Aynı zamanda altta.
Buradan bir de dem almak çok önemli. Sanırım Hüseyni için şimdilik bu kadar yeter. İleride daha çok örnekleri göreceğiz. Ee, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Biraz destek olun kanalıma lütfen. Görüşmek üzere. Bir saniyenizi bile almaz bir beğeni veya ufak bir yorum. İyi çalışmalar. Umarım yardımcı olur. Görüşmek üzere. Bu tamamen ders arasında bir öğrencimin gelmemesinden e, sebebinden dolayı doğaçlama size böyle yardımcı olmak açısından e, böylesine gelişigüzel, aynen uzun havada olduğu gibi doğaçlama ve serbest bir çekim oldu. Görüşürüz.